Yani artık sahil bölgelerinde daha fazla otel yapımına müsaade edilmemesi gerekiyor.
Müsaade etmemek lazım. Bu önemli bir nokta mesela.
Bu yani çünkü bu bir kota olması gerekiyor.
Şu adım başı otel.
Yani bunun bir kotası olması lazım. Yani İspanya'daki 5 yıldızlı otel sayısından fazla Antalya'da 5 yıldızlı otel var ise burada bir sıkıntı var. Yani sonuçta İspanya dünya turizm lideri. Biz turizm liderleri arasında sayılıyoruz.
Tabii.
Lideri değiliz. O zaman burada bir sıkıntı var. Yani bunu bir tanımlamak gerekiyor. Onun için biraz önce bahsettiğim bir tesis standartizasyonu, yıldızlama kategorizasyonu yapılması gerekiyor. Yani bunu da gerekirse dışarıdan alınacak denetimle yapılması gerekiyor. Çünkü bu bizim işimizi daha da kolaylaştıracak. Yani bir bina fiziki olarak, apartman olarak yapılmış bir binayı apart otele dönüştürerek otelcilik yapıyor olmak bence doğru bir şey değil. Doğru bir şey mi sizce?
Evet. Evet, değil tabii ki.
Yani bu doğru bir şey değil. Çünkü bir otelin fiziki ruhu olması lazım. Yani ne bileyim bir estetiği olması lazım. Yani bugün baktığınız zaman yolun kenarından giderken bakıyorsunuz işte sol tarafta tamamen yola sıfır cephe otel. Yani 10 metre falan bir mesafe var balkonla yol arasında. Bunun adına biz otel diyoruz.
Ama işte burada da izin verilmemesi tabii gerekiyor.
Ve insanlar burada işte tabii yani şimdi ama bakın bu işte neyle olması gerekiyor?
Yani bunun bir kıstası olması lazım.
Bugün Amerika'ya gittiğiniz zaman veya Avrupa'ya gittiğiniz zaman bir şehirde yapılacak olan işle ilgili olarak ticari işlemlerle veya yatırımlarla ilgili olarak bir kota vardır. Kotası vardır her şeyin. Yani bugün İstanbul neyin sıkıntısını çekiyor?
Elbette.
Her yer bina. Nefes alamıyor. Veya Ankara aynı şekilde. Niçin? Çünkü bir kota yok. Yani kota olmaz zaman herkes işte ben müteahhitim diyor. <laughs> Kalkıyor adam bina yapıyor. Ne oluyor? Dışarıdan gelen göç daha fazla artıyor.
Evet.
Yani bu neyi yok ediyorsunuz? Doğanın da nefes alması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Yani üzerini zifle kapladığınız yollar,
Tabii. Bir de turizm bölgesinin yeşilini öldürdükten sonra bir esprisi kalmaz ki bunun.
hiçbir şey yok zaten. Şimdi baktığınız zaman, şimdi geçmiş yıllarda Alanya'da görev yaptım ben genel müdür olarak.
Yani öyle değil mi? Hı hı.
Gazi Paşalı bir arkadaşımızın kendi beyanı. İşte 10-12 yaşında biz çocukken Hüseyin Bey dedi bana. Gazi Paşa'ya giderken işte İncekum'dan başlayarak Alanya'ya kadar bir tünel, ağaçtan tünel bir yoldan giderdik. Yani kesinlikle güneşi göremezdik. Ağaçlar bu şekilde bir tünel yapmıştı.
Hı hı.
Şimdi o yolların hiçbirisi yok. Hiçbir şey yok. Şimdi sadece düz yollar var.
O zaman.
İşte üzerine Antalya, Alanya Karayolu, duble yol vesaire. Vesaire vesaire. Yani sadece onunla kalmıyorsunuz. İşte yapsat bir anda hızlanıyor.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz her taraf bina olmuş. O duruyor, başka bir şey başlıyor. Başka bir moda çıkıyor. O olmuş. Yani aynı şekilde bu turizm bölgelerinde çarpık yapılaşma şehirlerin de özelliğini kaybetmesine sebebiyet veriyor.
Yani illa her ev denizi görmek zorunda değil. Öyle bir kaide de yok. Öyle bir, yani bu ayet-i kerime falan da değil, değil mi?
Elbette.
Yani bunu en azından belediye başkanlarının çok iyi düşünmesi lazım. Tabii burada oy kaygısı, siyaset, politika, bunların hepsi bu işin içerisinde etken.
Ama tabii siyaset vesaire.
Ama illaki bir kota olması gerekiyor. Yani illa bir kota olmak zorunda. Yani turizmi çeşitlendirecekseniz turizm Türkiye'de 5 tane 10 tane ille çeşitlenmez. Türkiye'de 81 tane il var. Buna altyapısı uygun olan birçok il var. Mesela biraz önce Mardin'den bahsettiniz. Büyük oteller yapılmış dediniz. Ama oranın kapasitesi onu kaldırabilecek durumda. Çünkü şehrin farklı bir havası var. Onu algılayabiliyor, karşılayabiliyor ve fiyatlar açısından baktığınız zaman da ciddi kar marjlarıyla iş yapıyorlar.
Ve çok ziyaretçi geliyor.
Ama bugün Ege'de, Akdeniz'de öyle bir şey yok.
Öyle.
Bunu devamlı konuşuyoruz.